Evet, selamlar arkadaşlar. 19 Nisan Cuma 2024 Global Lab yama notlarına hoş geldiniz. Bugünkü Global Lab ne yazık ki hiç bekleneni karşılayacak kadar güzel diyemem. Hatta neredeyse boş da diyebilirim. Bazı insanların kullanmayı sevdiği bir terim ama biraz fazla kullanıldığı için değeri de bozulmaya başladı. Ama bu hafta harbiden yani çoğu insanı çok etkilemeyecek bir şeyler geliyor. Birkaç tane şey var. Umarım beğenirsiniz. Evet, öncelikle eşya. Geliştirilmiş eşya aktarım kuralları, iyileşme ve çıkarma bağlantısı. Alkol kanıtısı dediği bu kadehler vesaire diyor arkadaşlar. Çıkarılma sürecinde bu durum iyileştirme sırasında aktarılan öğeyle bağlantılı değildi. Ve özellikle aktarılan öğe ekstraksiyon sırasında siliniyordu. Bu diyor ki yani burası çok kötü Google Translate olmuş ki İngilizcesi bile bayağı zor translate'ti. İki tahmin vardı, sağ olsun Ali'nin çevirisine onaylamış oldum. Arkadaşlar, burada dediği her şey aslında ben çok kısa özetleyeyim. Yani çünkü çok uzun ve karman çorman yazmışlar. Özetle bağlı olan karakter de bir eşyayı işte kadeh takmadır, çıkarmadır ya da değiştirmedir gibi gibi şeyler yaptığınızda önce bağı söküyordunuz, sonra kadehi takıyordunuz, sonra tekrar bağlıyordunuz, single process şey vardı ya bu yakıtıyla. Onun gibi gereksiz şeylerle uğraşmamak için artık bir karakterinizin bir eşyasını yükseltiyorsanız bağlı olsa bile diğer yan çarda da o bağlı olacak şekilde geliştirecek iki çarda da böylece, anladıysanız umarım anlamışsınızdır. Yani anlatabileceğim en kısa özet hali buydu. Özetle bağlı çarda artık eşyayı bağını koparıp uğraşmak yerine direkt bağlı çardan yapıyorsunuz. Diğer kopyalanmış olan çarda da o değişim gerçekleşiyor. Böyle. <clears throat> Ki İngilizcesi de bayağı kötüydü yani. Ben bayağı zor anladım. Evet, bu da geliştirilmiş KaraYıldız Godrite şeysi. Geliştirilmiş KaraYıldız dediği bu artı basılmış anlamında kullanılmış. Bu Godrite silah değiştirme yöntemi. Eskiden biliyorsunuz görevle yapılıyordu. Ben yapmadığım için sadece hani görevleri RR deyip geçmiştim, şey bilgisi H'deki bilgi gelsin diye. Ama değişim de görevle yapılmış. Ben takaslı sanıyordum. O bugün oluyormuş arkadaşlar. Artık görevle değil takaslı değiştirebileceksiniz eşyaları. <clears throat> Hala görev gereksinimi şartı var mı ona emin değilim. Ben var gibi algıladım. Hani onu yaptıktan sonra takas gibi algıladım ama onu bir okuyalım bakalım anlayabilecek miyiz? Değişim eşya transfer eşya. Evet. Tamam, geç. Değişim gerekli olan ürünler eskisiyle aynıdır. Yani herhalde hala görev şartı var gibi. KaraYıldız değişim yönetimi istek yerine, yani görev yerine takas yoluyla şey olacak şekilde değiştirildi. Aynen. Mevcut görevde verilmesi gereken Searing Sunshard vardı ya bu. Godrite görevinde istiyor. Onu aynı şekilde yapılıyormuş. Scorching Sunshard gelişimi gelişmiş formülü. Tamam. Yani formül vesaire tarif değişmemiş. Sadece görevle yapmak yerine takasla değişiyor. Okey.
Damga bilgileri ve geçiş durumu geliştirildiğinde korunacak şekilde iyileşti. Takas yaptığınızda bu galiba eskiden yoktu. Yani daha doğrusu eskiden takas yoktu diye herhalde getirmemişlerdi. Şimdi artık görevle değil takasla değişecek diye de direkt şeyle yapmışlar bunu. Mevcut değişim talepleri artık kabul edilmiş. Talep dediği bu görevler. Eşya görev devam ederken zaten teslim edilmişse teslim edilen eşya HD deposuna teslim edilir. Okey. Okey. Özetle bu ikisinin özeti bu çok kötü translate olan şey. Artık bağlı çarda eşya geliştirirken sökmeyle geri takmayla uğraşmayacaksınız. Bunda da görevle değil takasla vereceksiniz. Kara yıldızınızı Godray'da çevirmek için. Evet, şimdi gelin biraz daha düzgün çevrilmiş şeylere. İstek ve bilgi. Mediah bölgesindeki ana görevler sırasında yer alan Sonun Kehaneti görevi tamamladıktan sonra iki önemli ana göreve rehberlik edecek görev şube ekranına <laughs> eklendi. Hikayenin akışını eskisi gibi sürdürmek ve düşük zorluk seviyesinde oynamak isteyen maceracı. Biraz zor ama benzersiz bir deneyim. Tüm bölgelere entegre depolar ve bronz yani pen boss isteyen maceracılar Valencia bölgesi ana görevini tamamlayabilecekler. Zırh ödülleri Magnus... Ha, bura translate zor olmuş. Burada diyor ki hani normal hattıyla devam etmek isterseniz, yani kronolojik görevlerin BDO'daki evrendeki oluş sırasıyla devam etmek isterseniz Valencia seçimi duruyor. Şu an biliyorsunuz Mediah bitince Valencia'ya başlayabiliyorsunuz ya. Ama isterseniz ben bir Valencia'ya girişmeden önce bu tüm depoları erişebilme ve bedava Penbos Gear veriyor Magnus görevini. Onu da yapabilme seçeneği eklendi yani. Ana görev seçiminden şey yapabileceksiniz bittikten sonra. Görev ilerleme süreci Mediah bölgesindeki son ana görev olan sonun kehaneti tamamladıktan sonra görev şubesi aracılığıyla şu aşağıdaki gördüğünüz Valencia bölgesi ana göreviyle Magnus ana görevi arasında istediğiniz görevi seçilebilecek şekilde iyileştirildi. Hem Valencia bölgesi ana görevini hem de Magnus ana görevini tamamlayamadıysanız bu dal arayüzü görüntülenecektir. Bu arada şeyi de unutmayın, yani bu Magnus seçince Valencia yapılmıyor diye ya da Valencia yapınca Magnus yapılmıyor diye sadece öncelik sıralaması değişiyor ki ben herkese yani bu değişim geldikten sonra Mediah'tan sonra Magnus'u yap önerisini vereceğim çünkü mantıklı bayağı. Müzik coştu, ne oluyor? Black Desert dünyasına yeni giren maceracının Calpheon'daki yolculukların çıkmalarını kolaylaştırmak için görev tamamlamak için gereken canavarların sayısı azaltıldı. Calpheon bölgesindeki ana görevi tamamlama süreci daha kolay hale getirecek şekilde iyileştirildi. Keşke şu görevler kolaylaşırken yandaki kestiğimiz görevler de kolaylaşsa. Mesela bu kara balıkları görevinde 100 tane mi 50 tane mi ne kesiyor ana görev ama o görevin olduğu bölgenin etrafında 5 farklı görev falan var. Onlar sağ olsun toplam 300 tane falan kesiyordu. Onlar da kolaylaşsa keşke. Karah'ın ele geçirdiği kişinin yok edilmesi neymiş? Bu 20 idi 6'ya düşürmüş. Bu şeyde Tafras mağarasının orada var ya, onu kastediyor. Calpheon ülkeyi mahvedenler bu neymiş? Ha, köstebek 3'ten 1'e düşmüş. Çekirge 3, 9'dan 3'e düşmüş. Çiftlik domuzu da 6'dan 4'e düşmüş. Bunlar da şeydeki şu civarda olan hayvanlar vesaire.
Kadim trollerde 7'den 3'e düşmüş. Bunların uyanması biraz animasyonu vesaire var ya, ondan dolayı mantıklı. Daha doğrusu bayıldıktan sonra bir daha uyanıyor animasyon. Ondan dolayı mantıklı. Serende'ye çökmüş kule görevinin tamamlanma ödülüne aşağıdaki bilgi eklendi. Gölge Şövalye'nin kökenleri Belmont'un yükseliş ve Şafak Şövalyeleri, Şafak Şövalyelerinin düşüşü 1 ve 2. Görevi zaten tamamlamış olan maceracı Karo ile konuşarak da bilgileri elde edebiliyorlarmış. Serendia Avrundi yenilgi görevinin ödülü aşağıdaki bilgi eklendi. Korkakçı bir strateji. Zaten alındıysa yaptıysanız Karo'dan alabileceksiniz. Demirciler arasında söylenti yıldı görevini kabul etme koşullarına Calpheon ölümden sonra yaşam 2 görevini tamamlama koşulu eklendi. Basitleştirme güncellemesiyle birleştiren aşağıdaki 29 öğe bilgisi türü kaldırıldı. Artık böyle bir şey yok. Resmi sunucu güncellenirken yukarıdaki bilgiye sahip olan ancak aşağıdaki basitleştirilmiş öğeler hakkında bilgisi olmayan maceracılara aşağıdaki bilgiler de otomatik verilecek. Şunlar. Basitleştirilmiş eşya bilgisi kaldırıldığı için aşağıdaki görevler de kaldırıldı bunlarla ilgili. Arka plan NPC ses ve sinematikler. Biyokya Adası feribot işlemcisi Darilong ve Haima Adası feribot işletmecisi Grong gemiden inen maceracıya yer açmak için harekete geçti. Wall Island'da bir gemi ararken geminin konumu değişti. Sabah Dalbel köyünde Ludwig, Liana ve Dalishane köyün eczanesine toplanmışlar. Güzel. Binek, bir geminin silahını kullanmak için yapılan günlük görevler gibi durumlarda görev hedefi canavarlar geminin silahını kullanmadan önce olduğundan daha uzak bir mesafeden öldürüldüğünde bile ulaşılabilecek şekilde iyileşildi. Okyanus canavarını öldürme görevi sırasında görevdeki öldürme hedeflerinin sayısı daha uzakta bulunan canavarları öldürüldüğünde bile artacak şekilde iyileşti. Yani bu daha uzak dediği şey herhalde. Partiyle daha uzak mesafeden kesildiğinde artık işleyecek. Doğru anlıyorsam güzel. Tabii ne kadar maksimum mesafe vardı onu yazmamışlar her zaman gibi ama iyi. Web güncellemesi resmi web sitesine hesap silme talebinde bulunma işlevi eklendi. Bu menüye hesap bilgileri sayfasına ulaşabilirsiniz. Değerli paket uygulanmadığında ve entegre takastan gelen öğeler Black Plus uygulaması kullanarak halledildiğinde bunların uygulanıp uygulanmadığını bildiren mesajın net olamaması bazı maceracıların kafa karışıklığına neden oluyordu. Artık daha net bir yönlendirme sağlamak ve güçlendirmenin uygulanıp uygulanmadığını kontrol etmeyi kolaylaştırmak için yönlendirme metnini geliştirdik. Ana sayfanın entegre alışverişinde değerli paket yani merkez pazarda değerli paket geçerli olmadığında bir öğenin ödeme sırasını gösteren bilgiler yani bildirim mesajı güncellendi. Düzeltmeler, değişiklikler. Corsair Lonca Ligi'nde, Klan Ligi'nde Corsair'ın sağlığı belli bir seviyenin altına düştüğünde Laboa acele etse bile bu yanındaki şeyden bahsediyor. Bir tane yardımcısı var ya bunun. Tam adını unuttum şimdi. Corsair'ın sağlığının iyileşmeme sorunu düzeltiyor. Oo, bu çok önemliymiş, iyi olmuş.
Savaşçı kanlı elbise için ikinci boyama elbisesi seçerken bazı boyalı alanların doğal olmayan şekilde açığa çıkması sorunu düzeltildi. Kara Şövalye 3333. gün hatıra küfenin görünümünün belli özelleştirme uygulandığında doğal olmayan bir şekilde ortaya çıkması sorunu düzeltildi. Velin bölgesindeki enkaz halindeki gemi nesnelerinin bazılarının görünümü değiştirildi. Kostümün görünümü aşağıdaki durumlarda daha doğal olacak bir şekilde ortaya çıkacak şekilde düzeltildi. Bunları okumayacağım yani gerek yok. Çok spesifik şeyler çünkü. Calpheon başkentinde Ruby'nin yakında bulunan sandığın aralıklı olarak görünmeme sorunu düzeltildi. Bu görev şey vardı ya, habercinin günündeki sandıktan bahsediyor galiba. Ay yo pardon, bu şeyden bahsediyor. He. Direkt şu Ruby'nin etrafındaki sandıklar var ya, görev için kullanıyor onlar. Okey. 50. seviyeye ulaşıldığında beceri rehberinin kaybolması sorunu düzeltildi. Gün batımı dalga kabartmalı Deborah kemer ögesini açıklamasındaki bazı yazım hataları düzeltildi. Yargıç Elena Wright'in Calpheon Dawson dönüşü görevi tamamladıktan sonra ortadan kaybolma sorunu düzeltildi. Belli bir görevi tamamladıktan sonra etkinleştirilen görev türüyle eşleşmeyen bir görevin görüntülenmeme sorunu düzeltildi. Mavi Yeleli Aslan inindeki belli konularda bineklerin düzgün hareket edememe sorunu düzeltildi. Rüzgar Nol yuvasındaki ne? Rüzgar Nol yuvası ne ya? Dava NPC'nin doğal görünmeme sorunu düzeltildi. Bu şey bir adadan bahsediyor galiba. İlginç. Sezon karakterleri dışındaki normal karakterin Karur Pasos eşyasını kullanabilme sorunu düzeltildi. Abo, bu sıkıntıymış. Bir sonraki görev sırasında ara sahnede Jordi'nin silahının görünmeme sorunu düzeltildi. Kışlağında olmuştu bu. Yapan varsa hatırlar belki. Calpheon Elina'nın müdahalesi görevi sırasında Hervan Tito'nun satırındaki bir yazım hatası düzeltildi. Ve son olarak yenilenen Üst Savaşı bir teaserını yayınladılar arkadaşlar. Yenilenen Üst Savaşı yani bağlantı noktası savaşı karşınıza çıkıyor. Şu anda sonuçlandırma aşamasına odaklanıyoruz ve önümüzdeki hafta Black Desert Araştırma Enstitüsü aracılığıyla ayrıntılı bilgi vereceğiz. Siz daha çok eğlenin diye biz iyi hazırlanın. Teşekkürler demişler. Bu arayüz bu arada şeyi anımsattı biliyorsunuz, birkaç ay önce bir sistem reveal'lamışlardı, bu node var böyle böyle değişikti. Ben hiç beğenmemiştim. Umarım vazgeçerler ya da başta aşağı inir demiştim. Galiba o rotada gidiyorlar çünkü o sistemde de bölge seçiyordunuz işte. Bölgeden random bir node'a atıyordu vesaire. O sistem bunu biraz onu çağrıştırıyor yani. Galiba aynı rotada devam ediyor gibi, bakalım, umarım güzel olur. Büyük ihtimal bu arada bu haftaki Global Lab'de düzgün çok fazla şey olması nedeni bu Node War'a çok odaklanıyor. Çünkü BDO ne zaman PvP ile alakalı herhangi bir şey yönelse hani diğer tüm içerikleri bayağı unutuyor getirmeyi ya da quality of life'lar azalıyor falan, onlar olmuş gibi. Evet. Hepinize izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Başka bir videoda açıklama için başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Videonun açıklamasından Twitch linkime tıklamayı, takip etmeyi unutmayın. Kanala abone olmayı, yorum yapmayı, videoya like atmayı, isterseniz 2,5 TL member olabileceğinizi ve benim YouTube'u izlerken adblock'unuzu kapamanızı çok isterim. Umarım kapıyorsunuzdur. Ben de reklam sevmem yok. Ben de reklamsız izlemeyi seviyorum. Zaten bendeki tüm reklamlar bir tıkla geçebiliyor bilginize. Başka videoda görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.